Merhabalar, ben Çağla Ural. Bildiğiniz gibi 8 Mart günü tüm dünyada Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmaktadır. Ben de bu vesileyle öncelikle Amerika Türk Kadınlar Birliği'ni Birleşmiş Milletler Küresel İletişim Bölümü Organizasyonu'na yeni üyeliği için kutlar, canı gönülden başarıların devamını dilerim. Birleşmiş Milletler Küresel İletişim Bölümü Organizasyonu'na üye olan 1566 sivil toplum kuruluşu arasında Amerika Türk Kadınlar Birliği de 4. Türk kuruluşu olarak yerini almıştır. Tekrar tebrik ediyorum tüm gönlümle. Bu yıl Birleşmiş Milletler Dünya Kadınlar Günü kutlamaları vesilesiyle seçtiği temayı sürdürülebilir bir yarın için bugünden cinsiyet eşitliği olarak belirlemiştir. Cinsiyet eşitliği ve kadın olma temasını bir arada düşününce ben de bu konuda geçmişte yaşadığım, kendi meslek hayatımda yaşadığım bir iki anımı sizinle paylaşmak istiyorum. Yıllar önceydi. Üniversiteden yeni mezun olmuştum. Ben Marmara Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Ve Marmara Üniversitesi Bankacılık Ana Bilim Dalı'nda da yüksek lisansımı bitirmek üzereydim. Aynı zamanda da nişanlıydım. Eşimle nikahımıza az vardı ve iş görüşmelerine gitmeye başlamıştım. Finans kurumlarında, bankalarda. Karşıma çıkan, karşılaştığım sorular, o gün de çok yadırgadığım ve bugün hala benim yüzümü kızartan sorulardan birkaçı şöyleydi. Ne zaman evlenmeyi düşünüyorsunuz? Evlendikten sonra çalışmaya devam edecek misiniz? Nişanlınız ya da müstakbel eşiniz çalışmanıza izin verecek mi? Acaba ne kadar sonra çocuk sahibi olmayı düşünüyorsunuz? Çocuk sahibi olma fikrinizi ya da düşüncenizi, planınızı varsa bunu kaç yıl ertelemeniz uygun? Çünkü bizim şirket kriterlerimize bu çok uygun bir durum değil. Sizi kaybetmek istemeyiz. Size yatırım yapacağımıza göre bu evlilik ve çocuk işlerini acaba biraz erteleyebilir misiniz? Bize ne tür garantiler verebilirsiniz bu konuda? Bunlar dediğim gibi bugünkü dünyada bile hala bunca yaşanan eşitlik savaşından sonra hala hatırladığım zaman benim yüzümü kızartan sorular ve umarım bunları artık yeni nesil, bugünkü çalışan kadınlarımız duymak zorunda kalmazlar.
Bütün bu sorulardan sonra güzel bir çalışma deneyimim oldu. Onu da söyleyeyim. Çalışma arkadaşlarımı da hala sevgiyle anıyorum. Mesleğimi değiştirdim. Bugün ben yazar olarak devam ediyorum. Yazar olmanın bir iyi tarafı kendime göre, yani hayal gücümü kullanmanın dışında kalemime sadece ben söz geçirebilirim. Kimse söz geçiremez. Okuyup okumamak elbette ki okuyucularımın iradesinde ama en azından kalemim ve ben arasında özgür bir bağ var. Bu çok güzel bir duygu. Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle tüm dünya kadınlarımıza eşitlik, kadın erkek eşitliğinin sağlanmasını, önlerinin hem kariyerde hem sosyal alanda açılmasını, mutlu, sağlıklı, güvenli, Türkiye için özellikle güvenli ortamda, kadınlara uygulanan şiddetten uzakta, mesleki alanda, eğitim alanında özgür bir şekilde yaşayabilecekleri bir yıl diliyorum. Güzel bir dönem diliyorum. Tüm dünya kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla kalın sevgili kadınlar. Hoşça kalın.